Usta Öğretici kanalından hepinize selamlar. Ben Ali. Bugün sizlere nefis, içinde böyle peynir akan, inanılmaz güzel bir baton köfte yapacağız. Köftemizin yapımına başlayabiliriz. Elimde şöyle çok güzel bir dana kıyma var. bir kilo kadar. Bu bir kilo kıymanın içerisine iki orta boy soğan rendeledik. iki üç diş de e, sarımsak rendeledik. Suyunu sıktık. Onları içine katıyorum. Suyunu sıkmanız önemli, köftenizi sulandırmasın. iki tane yumurta kıracağım. Şöyle bir çorba kasesi dolu dolu galeta unum var. Galeta unundan koyuyorum içerisine. Baharatlar tamamen keyfinize kalmış. Tuz, karabiber, kırmızı pul biber ve kimyon kullanıyorum ben. Birer tatlı kaşığı olarak düşünün bunları. Şöyle içine koydum. Ve şimdi bunları güzelce yoğuruyorum. Bu da iyi yoğurmak önemli. Her şey iç içe geçsin istiyoruz. Evet, yoğurma esnasında şöyle yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyoruz. Köftemizi şöyle beş dakika kadar yoğurdum. Tezgahıma bir tane yağlı kağıt serdim. Ve yağlı kağıdın üzerine kıymamı alıyorum. Şimdi bunu şöyle baton haline getireceğim. Ve ortasını şöyle güzelce açıyorum. Ortasını açtığım kıymamın içerisine şöyle tel peynirlerim var benim. Bunlar eriyebilen peynirler. Bunlardan koyuyorum. Siz de kaşar koyabilirsiniz. Mozzarella koyabilirsiniz. Cheddar koyabilirsiniz. Artık hangisini istiyorsanız. Ben bu peynirin tadını çok sevdiğim için şöyle bundan bolca koyuyorum. Eridiğinde harika olacak. Peyniri ne kadar bol koyarsanız o kadar lezzetli olur. Peyniri koyduktan sonra şimdi peynirli içeride kalacak şekilde bunu böyle kapatıyorum. Kapattıktan sonra da şöyle bunu yuvarlak bir şekilde saracağım. İkinci katı da şöyle. Evet, gördüğünüz üzere iki kat pişirme kağıdına sardım. Şimdi bunu bir borcamın içerisine şöyle bırakıyorum.
Tam buna uygun bir borcamım var. iki yüz derecede kırk beş dakika bir saat arası duruma göre bakacağız ve pişireceğiz. Tam kırk beş dakika sonra fırından çıkardık. Şu an güzel pişmiş gibi gözüküyor. Şimdi kağıdından ayıracağım. Sonra tekrar birlikteyiz. Evet, görüyorsunuz harika oldu. Üstü güzel kızarmış. Ama daha da kızartacağız. Bir çorba kaşığı salçayı ılık suyla açtım. Böyle domates sos gibi bir şey yaptım. Siz domates de dökebilirsiniz. Hemen şöyle üzerine gezdiriyorum. Salçalı sosu her yere yaydım. Şimdi bir on beş dakika daha fırında yine aynı iki yüz derecede pişiriyoruz. Ve sıra geldi tadıma. En sevdiğimiz an. Şöyle peynirli, kıymalı bir yerinden almak istiyorum. Küçük bir parça almak istiyorum. Sıcak çünkü hala. Görüyorsunuz çok sulu olmuş. Çok güzel pişmiş içi. İzninizle tadıyorum. Çok lezzetli olmuş. İlk defa denedim bu tarifi. Dalyan köfte de derler buna ama dalyan köfte gibi değil, baton köfte gibi yaptık. Yani biraz daha kendimizden bir şeyler katmaya çalıştık. Gerek baharatlar olsun, gerek içine koyduğumuz peynir olsun. Peynir çok güzel akışkan, inanılmaz yakışmış. Mutlaka denemenizi isterim. Pişirme saatlerine mutlaka uyun. Üzerine serdiğimiz yağlı kağıdı güzelce kapatın. Hava almasın çünkü içinin öyle pişmesi lazım. Kurallara riayet ederseniz, videoya bağlı kalırsanız inanın çok güzel bir lezzet yakalarsınız. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.